Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Traffic Racer oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir az önce şey çekmiştim ya, adı neydi ya? O Samsung antivirüs programı indirme. O çok oldu. Ondan sonra hemen bakıyorum. Çok abone yükseldi. 4 abone yükseldi. Ben de çok iyi dedim. Şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayarlamak istemiyorum. Şöyle ayarlara giriyoruz. Ben tuş istiyorum. Otomatik olacaktı. Böyle doğru da analog manuel. O doğru oldu, evet. Bir ivme yapalım. Yok ya. Baştan bir yapalım. Arkadaşlar ayarlamam lazım ya. Şöyle otomatik yapalım bunu. Bunu da ivme yok, analog yapalım. Oldu mu? Şimdi bunu manuel yapalım. Tamam, manuel oluyor, evet. Şimdi bunu ivme yapalım. Kontrol lazım. Yok. Kontrol yanlış. Tuş. Evet. Arkadaşlar oldu. Tam istediğim oldu. Şimdi arkadaşlar rekor kırmaya gidiyoruz. Devam et kardeşim. Uçacağız. Durmadan şey yapacağız arkadaşlar. Combo kırmayı deneyeceğim. Yok, olmuyor. Şöyle bekleyeceğim. Gitti. Tekrar oynayalım. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ben combo kırmak istiyorum ama. Dikkat et, sinek kaçmasın. Şöyle 300 yaptık. Şöyle. Arkadaşlar rekor kırmaya çalışacağız. Oo, 6 rekor. 7 defa. Combo kırma rekor yaparız arkadaşlar. Şimdi Şöyle 100 olduk. 200 olduk. 300, 400, 500, 500, 500, 500, 600, 700, şöyle 800. Ah! Oo! Arkadaşlar 800'e kadar getirdim yani ya. Yok artık ikisini istemiyorum. Biraz combo kırmaya çalıştık ama bunu ben bir 10 yapmak istiyorum ya. 10 yapalım bir. Combo kırmaya çalışmak. Şimdi şöyle. Niye şey olmuyor? Hayır. Ah! Arkadaşlar gene olmadı ya. Arkadaşlar PUBG Mobile Lite atmayı düşünüyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Şöyle. Ah! Olmadı ya. Çalışıyoruz arkadaşlar ya. Rekor kırmaya çalışıyoruz. Şöyle 100 oldu. 200 oldu. Arkadaşlar ben bunu eskiden bayağıdır oynuyordum. Çok iyi oynuyordum da şimdi bayağıdır da oynamadım bu aralar. 6 oldu. 7 oldu. Ah! Ya çok heyecanlanıyorum arkadaşlar 7'de falan. 10 rekor yapmaya çalışmak. Komboyu 10 yapmaya çalışmak arkadaşlar. Tabii yapabilirsek. Ya bu 10'a kadar ben videoyu kapatmayacağım. Şöyle sıkılabilirsiniz arkadaşlar ama bende bir inatlık var. Şimdi hadi hadi 100, 200, 300, 400, hadi lan gelin gelin. 500, 600, 700, 800 ya abi ya. Oo.
PUBG Mobile'da ihtiyacın olan drop Trendyol'dan geliyor. 25-27 Kasım.
Of ya. Abi ama ya ben böyle istemiyordum ya. Gene deneyeceğiz arkadaşlar şimdi. Şöyle. Ben çok kötüyüm arkadaşlar bu oyunda. Yazın arkadaşlar yorumlara ya. Ama ben kırmaya çalışacağım. Önüme çıkanları hemen direkt Herkesin önümden çıkın diyeceğim sayesinde. Ya kornaya basacağım. Arkadaşlar sizin rekorunuz kaç, yorumlara yazabilirsiniz. Kaç combo kırdınız? Benim eskiden bir kere 27 combo kırdığım oldu arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum, yalan söylemiyorum. Vallahi da hatırlıyorum yani 27 miydi 15 miydi hatırlamıyorum. Pek çünkü bayağı eskiydi sanki. Ah! Arkadaşlar ben oğlum bu ne lan? Çok zor ya. Zor değil mi lan rekor? Baksana be. Bazıları bir rekor kırıyorlar ya. Of of of. Peki arkadaşlar şimdi komboyu denemeye çalışacağız. Bir iki kere daha deneyeceğiz. Olmazsa mesafeyi şey yapacağız zaten. Mesafe rekoru kıracağız. 200, 300, 400, 500, 600. Aa, olmadı ya. Peki o zaman arkadaşlar ya yapacağız da yapacağız. Evet yapacağız. İnatçı oldum şu an. İnat lan inat. İnat geldi bana şimdi. Yapmak zorundayım be. Deneyeceğim. Şimdi gözümüzün önünde. İnşallah yaparız. Şöyle 100. O kadar söz verdik yapacağımıza. İnşallah yaparız yani. Sözümüzden yalan söyleyemeyiz. Ya şu arabalar önüme çıkıyor, o yüzden zaten oluyor arkadaşlar. Hadi be. Şimdi arkadaşlar çok büyük bir deneme yapacağım. Şimdi olmazsa olmaz yani. Şimdi çok iyi bir şey yapacağım. İnşallah olur. Şimdi kendimi canlandırıyorum. Tam köşeye bakıyorum. Çarpar mı çarpmaz mı diye. Şöyle abi gel gel gel. Aa, oo, abi böyle olmaz ki. Ben de inat geldi arkadaşlar. Ben yapacağım be. Ya arkadaşlar şimdi ben bu 10 combo yapmaya şart bana. Yapacağım be, size söz verdim. Yapmak zorundayım. Yapacağım da. Bas gaza be, bas gaza aşkım, bas gaza. Şu anda ben önümü göremiyorum. Hoppala, bala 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 bala. Pardon arkadaşlar. Önümü göremiyorum dedim yani yanlış dedim. 300 olduk. 500 olduk. 600 olduk. Arkadaşlar yapacağız gibi. Oldu be, oldu be. Sonunda be. Evet arkadaşlar, inadımızı getirdik. İnadımızı başarıyla.